Kedi gel sen yanıma.
Hı.
Gel.
İkisi yan yana dursun görsün de.
Gel gel sen de gel.
O birini uzat, dişiye uzat baralayı. Dişiye şeyle.
Elini çeksen gel. Aferin. Aferin gel. Gel elime. Aferin. Korkma sen de gel. Limon. Aferin. Çıkma çıkma dışarıya. Kedi gel sen yanıma.
Hı.
Gel.
İkisi yan yana dursun görsün de.
Gel gel sen de gel.
O birini uzat, dişiye uzat baralayı. Dişiye şeyle.
Elini çeksen gel. Aferin. Aferin gel. Gel elime. Aferin. Korkma sen de gel. Limon. Aferin. Çıkma çıkma dışarıya. Kedi gel sen yanıma.
Hı.
Gel.
İkisi yan yana dursun görsün de.
Gel gel sen de gel.
O birini uzat, dişiye uzat baralayı. Dişiye şeyle.
Elini çeksen gel. Aferin. Aferin gel. Gel elime. Aferin. Korkma sen de gel. Limon. Aferin. Çıkma çıkma dışarıya.